Rüyaları gerçekleştirmenin en iyi yolu uyanmaksa, sabahlar günleri, günler de hayatı oluşturuyorsa, hayallerini gerçekleştirmek, erken ve enerjik kalkmak için altıda Uyananlar Kulübü'ne hoş geldin. Şu an her neredeysen, hala yatağında olabilir, gözlerin kapalı kalabilir, dik bir omurgayla bağdaş pozisyonuna gel. Önce bedenini ve zihnini hazırla. Bu sabah on dakika meditasyon yapmak yerine on dakika daha fazla uyurdum ya da diğer işlerimi hallederdim diyor olabilirsin. Ama buradasın. Seni tüm kalbimle selamlıyorum. Belki vazgeçmek için çok iyi sebeplerim var ama lütfen bu pratiği bizimle birlikte tamamla. Ellerini dizlerinin üzerine bırak ve gözlerini kapatıp dikkatini içeriye çevir. Üç derin nefesle başlayacağız. Burnundan al ve sakince burnundan ver. Her değişiklik küçük adımlarla başlar. Önce kendine söz verip sabırlı ve planlı olman gerekir. Erken kalkmayı istemek yetmez. Erken kalkmak için önce kendine bir söz vermen, kalkmak için gerçekten iyi bir sebebinin olması ve bunun ardında sabırlı olup planını uygulamaya devam etmen gerekir. Şu anda bu video, bu meditasyon, seninle birlikte kalkan binlerce insan sana bir sebep olsun. Hayallerini gerçekleştirme yolunda uykudan uyanıp rüyalarına giden en kısa yol bu olsun. Ellerini kalbin üzerine getirip bir niyet belirlemeni istiyorum. Bu niyet meditasyonun için olabilir, günün geri kalanı için olabilir, hatta hayatına dair olabilir. Zihin ve beden karşı çıkacak. Belki tekrar yatıp uyumak isteyeceksin, kalkmak istemeyeceksin ya da zihin sürekli farklı sorularla seni meşgul edecek. Her böyle olduğunu fark ettiğin an niyetini hatırla ve bu ana geri dön. Bu esnada eğer nefesini tuttuysan fark et ve nefesine geri dön. Ve en önemlisi acele etme.
Nefes alıp verirken acele etme. Hepimiz bir an önce sonuç almak istiyoruz. Erken uyanmanın da bir an önce alışkanlık haline gelmesini istiyoruz. Ama güzel şeyler zaman alır. Bu zamanı kendine tanı. Şimdi istersen ellerinle kendine sarılabilirsin. Çapraz ellerinle çapraz omuzlarını tutup sanki kendine sarılıyormuş gibi kendi yeterliliğini ve şu anda oluşunu kendine hatırlatırcasına dönüp doğaya bakmanı istiyorum. Doğada olan her şey kendi hızında ve aslında yavaşça hareket ediyor. Güneş doğarken acele etmiyor. Hiçbir çiçek vaktinden önce açmıyor. Yanımdaki açtı, ben niye hala açmadım demiyor. Dalgalar kendi hızında kıyıya vuruyor. Bir an önce kıyıya ulaşması gerekmiyor. Zaten ulaşması gereken zaman ulaşacak. Yağmur damlaları belki aceleyle yere çarpıyor gibi hissediyorsun ama onun da bir hızı var. Ve o hıza gelmesi bir zaman alıyor. Peki ya sen kendine bu zamanı tanıyabiliyor musun? Bunu şu an sormanı istiyorum. Durman gerektiği zaman durabiliyor musun? Ya da erken kalkmak istediğin için, sadece sen istediğin için kalkabiliyor musun? Kendini kendine ve başkalarına ispatlamak için burada değilsin. Sen istediğin için buradasın. Ve zaten olduğun halinle çok güzelsin ve yeterlisin. Ne zaman umutsuzluğa kapılsan, yolunu kaybetsen ve kendini kötü hissetsen, bunu kendine hatırlat. Ruhunla ve bütünle bağını her gün yeniden sevgiyle hatırla. Ellerinin altında bedenini, canlılığını, başının üzerinde güneşin varlığını, sıcaklığını, seni saran rüzgarın yumuşaklığını ve ayaklarının altındaki zemini hisset. Ve bütün bunları hissedebildiğin ve burada olabildiğin için şükrederek ellerini birbirine doğru sürtmeye başla. Ellerinin içindeki enerji iyice yükselsin. Ve ellerini hafifçe birbirinden arala.
Çok hafif. Biraz daha sürt birbirine. Avuç içlerindeki enerji sanki dokunabileceğin kadar belirgin olacak. İyice sürt birbirine ve hafifçe arala. Kendi gücünü fark et. İstersen bunu biraz genişletip büyütebilirsin. İstersen biraz daha fazla ısıyı arttırıp tekrar gözlemleyebilirsin. Hafifçe arala. Gözünle görmen gerekmiyor. Hissetmen yeterli. Ve şimdi o enerjiyi al, tekrar kalbinin üzerine doğru koy. Hayatının her anına neşe, keyif, coşku, bolluk ve bereketi davet et. Buna sonsuz hakkın olduğunu ve bunun için yeterli olduğunu hatırla. Bunun için acele etmen gerekmediğini hatırla. Ama bunun için her gün aynı kararlılıkla burada olmaya niyet et. Sadece iki saat daha erken kalkıp yapabileceklerini düşün. Belki zaten altıda kalkıyorsun, dörtte mi kalkayım diyor olabilirsin. O zaman bir yarım saat daha erken kalk. Ama kendinle baş başa kaldığın bir süre ayır kendine. Eğer sabahları bir şeylere konsantre olmakta zorlanıyorsan, sadece bu videoyu açıp güneşin doğuşunu izlemek ve hayattan özgürce keyif almayı seçmek bile günün daha iyi geçmesini sağlayacak. Şimdi oturduğun yerden kalk. Çok fazla hareket etmeyeceğiz. İstersen bu videodan sonra sabah yogasını yapabilirsin. Bir on beş dakikan varsa ve çok da iyi gelir. Ama yoksa da ellerini yukarıya doğru uzat, sanki yataktan yeni kalkıyormuş gibi iki yana gerin, kollarını aç. Kendine son bir kez daha sarıl sıkıca. Boynunu çevir, omuzlarını geriye doğru çevirip rahat bırak. Bedenin de uyansın. Hatta belini rahatlatmak için durduğun yerden arkana dönüp bir duvara tutunabilirsin. Çoğu zaman uyanıyoruz ama bedeni uyandırmadan bir an önce kendimizi o kaosun içine atıyoruz.
Belini de iki yana esnettikten sonra şöyle bir kendini, bedenini gözden geçir. İki yana dön, omuzlarını çevir, boynuna bak bakalım daha rahat mı başladığına göre. Cevabın evetse olduğun yerde küçük küçük zıplamaya başla, enerji iyice yükselsin ve güne yüksek motivasyonla devam ederken ödevini hatırlatıyorum. Yorumlarda bugünün nasıl geçtiğini ve erken kalkmanın nasıl hissettirdiğini bizimle paylaş. Erken kalkmaya söz vermek gibi bunu paylaşmaya da söz vermek aslında kendi duygularını gözlemlemek demek ve seninle birlikte kalkan binlerce kişiye de destek olmak ve aynı zamanda bana. Bugün benimle bu yolculuğa çıktığın için seni kalpten kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Eğer hala yoga ailemize katılmadıysan abone olup yeni videolardan haberdar olabilirsin. Ben sizinle tekrar kavuşmak için sabırsızlanıyorum. Namaste.